Herkese merhaba, yepyeni bir Topsakallı Valorant videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Alır mıyız bunu? Aldık. Bildiğiniz gibi Valorant'ta herkes kazanmak istiyor. Kazanmak için oynuyor. Gerçi ben eğlenmek için oynuyorum. Biraz ayıp oldu ya. Nerede o? Güzel.
Bir düşman kaldı.
Güzel.
Tek tabanca.
Oo. Kazanmak için oynayan o kadar çok arkadaş var ki o yüzden böyle bir video çekmeye karar verdim. Kazanmak için neler yapmanız lazım? Kazanmanın altyapıları nelerdir Valorant'ta? Onlardan bahsedeceğiz. Fazla sözü uzatmadan hemen videoya geçelim.
Spike yerleştirildi.
Lotus haritasından herkese selamlar arkadaşlar. Valorant enteresan bir oyun. Enteresan kişileri barındırıyor içerisinde. Kapıyı açtık, şuradan bir bakalım. Oy, gel buraya. Alır mıyız? Aldık. Hadi be. Güzel. Valorant'ta bence kazanmanın en önemli kriterlerinden birisi. Bir dakika. Şuradan aldık bunu.
Birer birer.
Oy.
Spike yerleştirildi.
Veyli'nin ultisi geldi Veyli'nin. Kör atalım.
Yakar.
Gelmesin bize. Oo. İyi, kurtardık. Valorant'ta kazanmanın en önemli yolu düzgün bir ekipte olmanız lazım arkadaşlar.
Spike yerleştirildi.
Yani beş kişiden oluşan takımın çok iyi bir iletişim olması lazım kendi arasında.
A'da düşman görüldü.
Bu neymiş? Vandal. Alalım Vandal'ı. Vandal da neyse. Vandal işte.
Hadi biraz hareket.
Açalım ultiyi. Gel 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 gel. Güzel. Bunu da aldık.
Bir düşman kaldı.
Uuu, harika. Kimse kalmamış ya. Nerede millet? Aha. Güzel. Ana, kapı açıldı. Kör atalım. Al şunu artık ya.
Bir düşman kaldı.
Güzel. üçte üç.
Spike A'da düştü.
Valorant'ta kazanmanın bir diğer yolu da oynadığınız haritayı iyi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Low H P, low H P, low H P.
Yani Lotus'taysanız Lotus'u iyi bilmeniz gerekiyor. Bind'sa Bind, Heaven'sa Heaven. Haritaları iyi bilmeniz, ezberlemeniz gerekiyor.
Push, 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 push.
Bir düşman kaldı.
Oy, sağda mı o?
Push, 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 push.
Aldık.
Dezamasıyor işte.
Valorant'ta haritayı ne kadar çok iyi bilirseniz, ezberlerseniz sizler için o kadar iyi arkadaşlar.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Alır mıyız bunda? Al şunu ya, alamadık.
Ah, kızdım ama.
Bir de kazanmakla alakalı Valorant'ta uy buraya Neon ha Reyna aldım.
Birer birer.
Lan şimdi de Veyli geliyor. Kazanmakla alakalı arkadaşlar, kullandığınız silahların özelliklerini çok iyi bilmeniz lazım. Mesela şöyle bir örnek vereyim.
Gözlerini...
Vandal iki mermiden sonra Bayağı bir güçsüzleşiyor normalde.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Güçsüz bir silah oluyor yani.
Dolduruyorum.
Vandal'la sıktığınız zaman ilk iki mermi çok önemli. İki mermiden sonra vuruş sistemi değişiyor. Ona da dikkat etmeniz lazım. Mesela Ghost kullanıyorsanız Ghost'un özelliğini bilmeniz lazım. İşte Şerif kullanıyorsunuz, yine Şerif'in özelliklerini bilmeniz lazım. Burada biri var. Kör atalım.
Gözlere dikkat.
Oy, köre, körü yanlış attık. Körü yanlış attık.
Yakar.
Uy. Koş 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 koş. Kur Spike'ı. Takım içindeki iletişim çok önemli bu arada.
Spike yerinde.
Takımınızla iletişim halinde olmanız lazım. İyi anlaşmanız lazım. Buradan gelir mi? Ha, geldi. Gel buraya. Allah Allah.
Aldım.
Ne aldık ama çok zor aldık yani Phoenix. Ne olacak böyle?
Ayakta kalan son oyuncu.
Uy, tek başıma kaldım. Uy, kaç.
Pardon bro.
Kaç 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 kaç.
Tek tabanca.
Alır mıyız?
Spike taşıyıcımız düştü.
Harika. Aldık.
Spike C'de düştü.
Spike burada. Hadi be, öldü arkadaş. Nereden vurdular ona? Nereden sıktılar? Lan!
Ayakta kalan son oyuncu. Ne görecekler ki?
Ne görecekler ki? Günlerini görecekler Reyna.
Spike C'de düştü.
Bu çakal bence yine burada. Ben size söyleyeyim.
Gözlere dikkat.
Bak. Bak. <laughs> Seni tavşan.
Kaptım Spike'ı.
Tavşan gibi oturmuş araya. Oradan gelen gideni indirecek. Yedirirler mi o ekmeği sana?
Spike yerinde. Sıra sende. Burada dikkat.
Ateş topunu attık ama
Dolduruyorum.
Spike C'de düştü.
Good job.
bir daha geldi.
Göster gücünü ufaklık. Zorbayı durdurdular.
Alamadık ya.
Gözlere dikkat.
Gözlere dikkat.
Mefta.
Mefta Reis.
Yakar.
Aç kapıyı. Aç kapıyı. Top kapı. Top kapı.
Watch out.
Top kapı. <laughs> Aç kapıyı. Top kapı. <laughs>
Spike taşıyıcımız düştü.
Spike A'da düştü.
Aç kapıyı. Topsakallı.
Ayakta kalan son oyuncu.
No way he one shot me. I'm sorry.
Gelen var mı? Geldi.
Baya baya öldü bu.
Baya baya öldü bu.
Good aim, good aim.
Bir abi. Hadi be.
Ve işin bitti. Zorba hazır.
Sage'in duvarı geldi Sage'in. Alır mıyız bunu?
Bunu aldım.
Bravo. Bravo Gekko. İyi yaptın.
Sen bir soda iç.
Güzel. Sen bir soda iç.
Good job.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi oturdu. Cross'a var ya. Tam aim'in olduğu yere geldi kafası. Gir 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 gir. Hadi be, Reyna'yı aldı. İşte bu.
Oh, mola.
Never run.
Aha. Hadi be.
Kaçış yok.
Neon aldı bizi.
Spike C'de düştü.
I'm sorry, I'm sorry.
Hadi Viper. iki üç. <laughs>
Son otuz saniye.
Bakalım dördüncü alabilecek mi? Hadi be. Neyse, sağlık olsun.
Savunucular kazandı.
Ascent'ten selamlar arkadaşlar.
Dolduruyorum.
Kim var orada? Alalım şunu. Ulti küresi. Ulan küreyi alırken indiriyorlardı bize ha.
Yakar.
Kör atalım şuna ya.
Gizlice bak. Şok ver.
Şok ver. Oy, neon aldılar.
Hadi biraz hareket.
Hadi biraz hareket.
Yakar.
Ha, burada biri var. Bunu alırız.
Kafadan.
Bu bir. Bir tane de burada var. Bunu alır mıyız? Hadi be.
Görevin daha bitmedi. B'de düşman
Bravo
Bir düşman kaldı.
dolduruyor.
Sage, bravo. Alır mıyız bunu? Al.
Hop.
Hızlı hızlı. Gençleştim mi?
Alır mıyız?
Spike ortada düştü.
Sen de çok iyi.
Harika.
Çekilin yoldan. Ben kaçar.
Sen kaç bakalım. Şuraya bakalım biz de.
Spike'ı yerleştir. Spike'ı yerleştir.
Şuradan geçelim. Var mı buradan gelen giden? Yokmuş. Camı kırdık ama parasını veririz kaç paraysa. Burada da yok. Aha. Gel buraya.
Bir düşman kaldı.
Hadi eyvallah.
Hadi eyvallah. Bunu alır mıyız? Hadi be.
Ayakta kalan son oyuncu.
Geliyor. Tut.
Geldik sayda. Var mı gelen giden? Ha, karşıda var. Güzel. Koş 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 koş. Koş A'ya.
أربعين damage أربعين.
Pardon bro.
Güzel. Pardon bro.
Gözlere dikkat.
Allah Allah. Biri Odin çekmiş ama. Kim? Lan bizim bizim Sage Odin çekmiş ya.
طيب أنا قتلت سكاي ودي كمان.
Kaç kaç kaç. Teo'nun çatapatları geldi.
Dolduruyorum.
Gözlere dikkat.
Gözlere dikkat. Kim var orada? Gel buraya.
Bir düşman kaldı.
Ha?
Süper. Bu arada on iki sıfır oldu ya. Biraz ayıp oldu ya. Uy.
Ayakta kalan son oyuncu.
فينيكس.
Spike B'de düştü.
Yakar.
Nerede o? Güzel.
Bir düşman kaldı.
Güzel.
حلو حلو.
Bir kişi kaldı.
اخر آخر آخر واحدة فينيكس.
Duvar atalım.
Hop yukarı.
Tek tabanca.
Oo. Ne oldu ki?
Savunucular kazandı.
Şimdi bir de ağır çekimdeyiz.
Muhtemelen o arkadaşın e, canı azdı.
Bu bitti. Sıradaki.
Duvara da atınca e, o şekilde öldü. Yani benim bilinçli bir şey yaptığım yok. <laughs>